Dostlar selamünaleyküm. Bugün size çok kıymetli bir bilgi vermek istiyorum. Psişik özelliği olan bitkiler var. Aşağı yukarı 12-13 tane bitki derledim bu konuyla alakalı, bu başlık altında. Bunları bir seri video halinde zaman zaman paylaşacağım. Bugün de onlardan bir tanesini sizlerle paylaşacağım değerli kardeşler. Psişik özelliği olan bitkilerden bir tanesi adaçayıdır. Evet, adaçayı öyle güzel etkileri, özellikleri var ki gerçekten yani her biriniz zaten bunu bilenler faydasını mutfağından, evinden eksik etmiyor da bilmeyenler, ihmal edenler de aa diyecekler, öyle bir bilgiyle geldim size. Hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşler. Özellikle evde ve iş yerlerinde negatif enerjiyi dönüştürebilen bir bitkiden bahsediyorum psişik özellik derken. Duygusal durumumuz kendimize çektiğimiz farklı enerji kaynaklarından etkileniyor. Dolayısıyla fiziksel ortamda hücrelerimize kadar etkileniyoruz bazen. Mesela aynı ortamda bulunduğun bir insandan öyle bir enerji alıyorsun ki Allah'ım nefret, boğuluyorsun böyle yani. Ha diyor ya hoca, adamla mezar komşusu olsan senin mezar tutuşur yani. Öyle insanlar var. Veya bir eşya alıyorsun, Allah Allah böyle bir eşyada biri sana bir eşya, özellikle böyle birisinden aldığınız yani ikinci el eşyalar, birinin size hediye ettiği eşya, sıfır alınandan bahsetmiyorum. Adam mesela güzel kullandığı bir eşyası, aa ne güzelmiş dedin. Ya al senin olsun, hediyem olsun dedi, aldın mesela. Bazen bu tarz eşyalardan da kötü enerji geçiyor. Mekandan veya orada görünen ya da görünmeyen varlıklardan geçiyor. Bu da zaten bizim zihinsel olarak değişmemize neden oluyor. Şimdi dostlar, negatif düşünceler negatif ortamları hazırlayabiliyor. Sizlere negatif enerjiyi pozitife dönüştürebilen bitkiler önerisi vereceğim söyledim. Benim de özellikle adaçayını ben çok kullanırım. Adaçayını çok kullanırım. Yani başka bitkiler de var, onları daha sonra anlatacağım. Bugün biraz adaçayından bahsedeceğim. Yani kurutulmuşunu çay olarak kullanırım. Ondan sonra böyle mesela adaçayın tütsüsü çok iyidir. Tütsüsünü de arkadaşlar bulabilirseniz ve yapabilirseniz, becerebilirseniz <laughs> onu da yapmanızı tavsiye ederim. Veya bir aroma kandilinde böyle suyun içine adaçayının yağından damlatıp buhur yapabilirsiniz. Buhurdanlık da alın ya bir tane. Çok güzel. Son zamanlarda çok trend. Ben de evime güzel bir buhurdanlık aldım. Ve aromatik yağlar falan böyle güzel bir aktar buldum tanıdığım bir yer. Bir arkadaşım sağ olsun. Her yerden de alınmıyor çünkü böyle şeyler.
Özellikle alacağın şey bitki ise hani ben satsam derim ki arkadaşlar ben araştırdım, aldım, getirdim, satıyorum size derim ama şimdi ben satmadığım için nereden alacağınızı ben bilemem. Ama sadece şunu söyleyebilirim size. İyi araştırın. Yani o aktardan bitki alıyorsun mesela. Aldığım bitki 2 yıldır adamın dolabında duruyor. Çekmecesinde, işte ne bileyim kutusunda duruyor. Kardeşim taze olsun, zamanında toplanmış, doğru şekilde hasat edilmiş bitki olsun. Ki şifası olsun. Doğru mu? Ben de bu bitkiyi sizlerle inşallah paylaşacağım. Adaçayını. Binlerce yıldır koruyucu bir bitki olarak bilindiği aktarılıyor adaçayının. Evet, fesleğen devasının, bitkinin ruhu yani aileyi koruduğu ifade edilir. Fesleğen de var mesela, adaçayı da var. Gül var, bir sürü psişik özelliği olan bitkiler arkadaşlar çok. Şimdi bu adaçayını mesela demleyip veya böyle poşet çay gibi de var. Poşet çayı ben çok sevmiyorum. Aktardan daha böyle kuru yaprak halini alıyorum. Bir tutam böyle demliyorum. Onun mesela çayını falan yapabiliriz. İçerisinde çok vitamin var, çok mineral var. Tam bir şifa kaynağı. Sakinleşmeye, stres nedeniyle ortaya çıkan baş ağrılarını gidermeye, boğaz ağrısına çok ciddi manada yardımcı oluyor. Mesela özellikle ben şimdi YouTube çekiyoruz, video çekiyoruz, radyo yayını yapıyorum, televizyona gidiyorum, organizasyonlar, sahneler derken konuş, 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 konuş. Boğazım, ses tellerim böyle bazen yutkunmakta zorluk çektiğim zamanlarda mesela hemen hemen bazı akşamları unutuyorum. Ama böyle baktım ki boğazda bir şey, yorgunluk var. Hemen bir adaçayı. Akşamleyin yatmadan en son adaçayını demliyorum. İçine az limon sıkıyorum. İçiyorum o adaçayını. Abi sabah bir kalkıyorum kaymak. Ezan mı okuyayım? Okuyayım. Kur'an mı okuyayım? Okuyayım. Türkü mü söyleyeyim? Bağıra bağıra. Sıkıntı. İlahi söyle. Söyleyeyim. O boğazdaki yorgunluğu alıp gidiyor ya. Mesela çok terleyen insanlar, kilolu insanlar. Söyleyeyim size, adaçayı arkadaşlar terleme sorununu azaltmaya yardımcı oluyor. Evet, kilolu insanlar mesela adam, şimdi bende de mesela biraz kilo fazla. Benim işim çok beden işi olmadığı için hani oradan oraya koş, onu al, taşı, götür, indir, kaldır falan bir işim yok. Dolayısıyla çok terlemiyorum. Ama bazı insanlar görüyorsunuz su gibi. Mesela kilo da varsa çok terliyor. Mesela Menopoz dönemindeki kadınlar adaçayı kullanır. Dikkat ettiniz mi? Niye? Terleme sorununu azaltıyor. Sürekli onlar şey oluyor ya, yandım, <laughs> kurdeşen döktüm falan diye böyle. Stres azaltıcı, sakinleştirici bir etkisi var arkadaşlar. Sinirsel sorunlar kaynaklı baş ağrısını hafifletiyor. İçerinde C vitamini var. Bağışıklık sistemine faydası var. Mesela ağız ve diş sağlığıyla problemler varsa bununla ilgili adaçayını bir gargara suyu olarak kullanabilirsiniz. İdrar söktürücü özelliği var. İdrar yolu enfeksiyonlarında mesela kullanıyor insanlar. Zararlı toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı oluyor. Mesela adaçayı çok ciddi, çok kaliteli bir balgam söktürücü özelliği var. Boğaz ağrısına o anlamda da iyi geliyor. Ha, bir de şeyi söyleyeyim arkadaşlar, çok önemli, buna dikkat edin. Nasıl tüketelim? Arkadaşlar günde 3 fincandan fazla adaçayı tüketmeyin. 3 bile çok bana sorarsan da uzmanlar 3 dediği için ben hani kafamdan bir şey söylememiş olayım diyorum. Ben günde bir bardak içerim mesela. Çok böyle soğuk algınlığı falan, gribal enfeksiyon bir şeyler varsa, boğaz ağrısı falan üst solunum yollarında, o zaman bir sabah bir akşam belki yaparım. O da nadirdir yani. Genelde akşam yapmadan bir bardak, bir fincan içerim. Çok iyi. Neden diyorum fazla içmeyin, özellikle 3'ü geçmeyin özellikle diye. Çünkü fazla tüketildiğinde kan basıncını yükseltebilir, karaciğer ve sindirim sistemine zarar verebilir. Bir de böyle bitkiler kullanırken uzmana, doktorunuza, hekiminize danışmayı da unutmayın, ihmal etmeyin. Yani adaçayı için demiyorum bunu sadece. Şifalı bitkiler ne olursa olsun kullanmadan önce doktora bir sormak faydalı olur kardeşler. Çünkü bazı bitkilerin çok ciddi yan etkisi var. Senin de ona alerjin vardır, bir şeyin vardır, sana ağır gelir, zarar verir. Allah muhafaza. Allah muhafaza. 2 gram adaçayının yaprağını koyun, üzerine kaynar suyu ilave edin, 10 dakika demleyin. Adaçayı kaynatılmaz bu arada. Hani demliğe koyayım, suyu kaynatayım değil. Kaynar suya koyup demlersin 5-10 dakika, sonra içersin. Anladın? Limon sıkarsan acılığını biraz alır, onu da söylemiş olayım. Peki, kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.